Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere WhatsApp ile ilgili bir önemli bilgi vereceğim. İlk olarak WhatsApp'ta profilinize kimlerin girdiğini görebileceksiniz ve size bu mesaj bilgisi olarak gelebilecek ama karşıdaki kişi fark etmeyecek. İlk olarak bu size verdiğim WhatsApp linkini indirdikten sonra giriyoruz. Daha sonra More Options'a giriyoruz. Burada biraz aşağı indikten sonra To Main Chat Screen'e basıyoruz. Buradan iki nokta beş Contact Online Test oraya basıyoruz. Daha sonra bu normalde böyle olur. Bunu şey yapıyoruz. Ondan sonra buradan size profilinize gir, biri girdiği zaman hani gelecek mesaj sesi, bilgi sesini seçiyorsunuz. Biz bunu seçelim. Daha sonra buradan biri mesela profilinize baktığında o seçtiğimiz ses gelecek ve mesaj bilgisi olarak size profilinize baktığını söyleyecek. Ama bunu karşıdaki kişi fark etmeyecek. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.